Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sardunya videosuyla açılış yaptım. Sardunyalarım güzel gelişim gösteriyorlar. Yaprakları koyu yeşil, sağlıklı, kökleri aktif. Mini sardunyalarım da var. Fide diktiğim sardunyalarımız da var. Bakın görüyorsunuz burada yeni diktiğim fide sardunya. Kökler o kadar güzel aktif çalışıyor ki. Bakın şimdi sizlere göstereceğim. Toprağın üzerine çıkmış. Çok güzel sağlıklı kökleri var. Bu diğer tarafındaydı da mini sardunyamız. Yaprakları bu şekilde küçük küçük oluyor arkadaşlar. Çok güzel çiçek yapısı olan bir sardunyada. Sardunyalarımı görüyorsunuz. Sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyorlar. Bugün bu güzelliklerimize bir karışım hazırlayacağız. Bol antioksidan özelliği olan, bol potasyumlu bir karışım hazırlayacağız ki çiçeklerimizin kökleri aktifleşsin. Bir haftadan sonra arkadaşlar sardunyamın yine budamasını yapacağım. Ben içeri ortama aldığım için balkonda tutuyorum. O yüzden biraz dalları cılız bir şekilde uzamaya başladı. Yaprakları güzel olsa da dalları cılız bir şekilde uzadı. Bakın görüyorsunuz uzun dalı var. Bunu buradan keseceğiz. Bu taraftan bunu da bakın buradan keseceğiz. Bunu bir haftadan sonra 10 günden sonra yapacağız. Hepsini budayacağım yine. Sizlerle birlikte budamasını da yaparız. Bakın bunu da göstereyim. Yaprakları güzel, koyu yeşil. Ben kafasını koparmıştım. Yan taraflarından sürgünler vermesi için ama yine kafasından bir tane sürgün çıkarttı. Alt yapraklarının dipleri boş görünüyor. O yüzden şimdi biz buradan keseceğiz ki diğer yaprak diplerinden sürgünler versin. Yaprakları sağlıklı olsa bile çiçeklerimizin bodor türde kalması için bu şekilde bakımlarını yapmamız gerekiyor. Bunu da göstereyim. Bakın çıplak bir dalı var. Bodor türlerdendi. Bunun bu dalı diplerden sürgün gelmesi için buradan kesiyoruz. Bunu da buradan kesiyoruz. Bu dalını da buradan kesiyoruz. Diğer sürgünleri varsa da hepsini uç kısımlarından keseceğiz. Hepsi aynı anda filizlensin, sürgünlensin. Hepsini yapacağız arkadaşlar birlikte. Henüz Aralık ayındayız. Ocak ayına tam bunu yapabiliyoruz. Çiçeklerimizin yeniden filizlenmesi için, sağlıklı büyümesi için, güzelleşmesi için, formunu güzel tutması için budanması şart. Uzayıp giden sardunyalarımız da var. O yüzden hep budamamız gerekiyor. Kış aylarında dinlendirmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi karışımımızı hazırlayalım. Burada bir kavanozun içerisinde iki gece beklettiğim muz kabuğu var. Muz kabuğunun içerisinde biliyoruz potasyumdan çok zengindi. Çiçeklerimizin köklerini aktifleştirmeye çok hızlı bir şekilde yardımcı oluyor. Bakın kavanozun üzerine bu şekilde köpükleri toplandığında o zaman ne oluyor? Kürümüz hazır demektir arkadaşlar. Burada da bir diş sarımsağı küçük küçük ezerek doğradım. Sarımsak da antioksidan özelliğinden zengin olduğu için çiçeklerimizin köklerini hastalıklardan korumuş oluyor. Mantardan korumuş oluyor. Çiçeklerimizi arkadaşlar dal siyahlaşma hastalıklarından korumuş oluyor. Toprağını zenginleştirmiş oluyor. Vitamin olarak da çok zengindi. İnsan sağlığına kadar fayda sağladığı gibi bitkilerimize de bir o kadar faydası var. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Evet, bunu da bunun içerisine döküyoruz, karıştıracağız. Ara ara da bu şekilde karışımlar da verin bitkilerinize. Yalnız bir kürü vermeyin arkadaşlar. Her vitaminden, her gübreden beslenmesi gerekiyor. Mineralden beslenmesi gerekiyor. O yüzden ara ara vereceğiz ki karışımlarımızı, çiçeklerimizin kökleri hızlı bir şekilde sağlıklı olarak güzelleşmesine yardımcı olacağız. Yani aktifleşmesine. Bir su bardağı alıyoruz. Biraz bu tarafından döküyoruz. Biraz bu tarafından, bir de diğer tarafından dökeceğiz. Yaptığımız gübreden bütün toprağın her tarafına gitmesi için. Evet, şimdi bir bardak yine alıyoruz. Diğer saksılarımıza da vereceğiz. Kış aylarında çiçeklerimizi çiçek açtırmıyoruz. Bazı bölgelerde hala sardunyalarda çiçek açabiliyor. İklimden dolayı arkadaşlar. Mesela bizim buralarda artık bayağı donlar başladı. Soğuktu. Bazı bölgelerde hala sıcak olduğu için açık havada tutabiliyoruz sardunyalarımızı. Genelde sardunyalarımız açık ortam bitkisidir arkadaşlar. Biz kapalı bir ortamda da tutuyoruz. Oturduğumuz şehire bağlıdır, soğuklara bağlıdır. Ben mesela kapalı bir ortama aldım. Çiçeklerimin de bu şekilde bazı dallarının cılız uzamasının sebebi de peteklere yakın olduğu için uzamaya başladı. O yüzden eğer uzadıysa formunu güzelleştirmesi için yine de budayacağız. Bu budama işlemini bir 10 günden sonra yapmamız gerekiyor. Köklerinin aktifleşmesine sebep oluyoruz biz bu kürümüzle. Daha sonra budamasını yapacağız. Evet, görüyorsunuz Sağlıklı güzel gelişim gösterdi. Yan tarafından da bir tane tomurcuğu geliyor. Ben genelde kış aylarında çiçek açtırmıyorum sardunyalarıma. Sardunyalarımın hem köküne hem yaprağına gücünü vermesi için çiçek açtırmıyorum. Bazı bölgelerde çiçek açan sardunyalar da var. Eğer sardunyalarınız cılız uzadıysa, bakın benim sardunyalarımın dalları gibi uzadıysa budamanız gerekiyor. Çiçek açsa bile budamanız gerekiyor. İlkbaharda bolcasına yoğun bir şekilde çiçek açması için en azından kış aylarında bir ay, 2 ay dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Buralarından kesiyoruz. Bakın alt yapraklarından da sürgünlerden uçları görünmeye başladı. O yüzden budayacağız ki diplerden diplerden yine de sürgün çıkarsın. Mart ayına kadar sadece 2 ayımız kaldı. Mart ayına kadar sürgünlerini biraz uzatacak. Daha sonra açık havaya koyduğumuz zaman bolcasına yoğun bir şekilde sürgünlenecek ve güzelleşecek sardunyalarımız. Evet, bu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Çiçeklerimizin yapraklarından da besliyoruz. Tentürlü yodla da yapıyoruz. Eğer sizin elinizde tentürlü yodunuz yoksa da ceviz kabuğuyla yapabilirsiniz. 3 tane büyük boy cevizin kuru kabuklarını alıyoruz. 1 litrelik kavanoza döküyoruz arkadaşlar. Üzerine su döküyoruz. Bir gece beklettikten sonra çiçeklerimizin hem yapraklarından besleyebiliyoruz hem de köklerinden besleyebiliyoruz. Özellikle sardunyalar yodlu besinleri daha çok seviyor. Yodlu besinler de biz sadece cevizden bulabiliyoruz. Tentürlü yod, batikon da kullanabilirsiniz. 1 litre suyun içerisine 2 damla batikon koyacaksınız veya yod, tentürlü yod koyacaksınız. Çiçeklerinizin köklerine ikram etmiş olacaksınız. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.